Ben siyaseti Taceddin Dergahı'na gömdüm.
Davranırsanız.
Ama Taceddin Dergahı'na gömdüğüm rahmetlinin edebinin dışında hareket etmeyeceğim. Çünkü biz şu anda Sayın Başbakan günah keçisi bellenip bir herkesin vurduğu bir kum torbası şekline çevrildi.
Abalıya dönüşüyor.
Onu ben Sayın Üstadımızdan istirham edeceğim. İleride bir gün bu konuları konuşalım. Ama bazı tevafukları ortaya koymakta fayda var. Mesela çok enteresandır ki 31 Mart vakası da Gezi Parkı'nın yerinde olan Toplu Kışlası, Topçu Kışlası'ndan başlamış. Biliyor muydunuz? Ey milletim! 31 Mart vakası da bugün Gezi Parkı'nın içinde bulunan Topçu Kışlası'ndan başlamış.
İlginç.
Efendime söyleyeyim, o gün İngiliz Büyükelçiliği kapılarını açmış, bugün Fransız Lisesi ile Alman Lisesi kapılarını açıyor isyancılara. Ne olmuştu 31 Mart vakası gündeme gelmiş? Sultan Abdülhamid Han, cennet mekan, Avrupa'ya olan borçlarını ödeme ve son taksitlerini ödeme gibi bir beyanatta bulunmuş. Peki ne yaptı mevcut iktidar?
IMF
IMF'ye borcu kapattı ve IMF'ye 5 milyar dolar borç verme görüşmelerinin başladığı dönem. Ey milletim, 31 Mart vakası da bugün Taksim'de bulunan Gezi Parkı içerisindeki Topçu Kışlası'ndan başlamış ve o günkü kazan kaldıran, isyan edenlere de İngiliz Büyükelçiliği kapılarını açmış.
Kapılarını açmıştır.
Bugün de Fransız Lisesi ile İtalyan Lisesi kapılarını açıyor. O günkü başkaldırı 10 gün sürmüş ve burada dikkat çekmek istiyorum. Son günlerde suikastler başlamış. Bunu bir kenara koyuyorum. Şimdi hangi kamera?
Onu ben şöyle zoomlatayım, siz anlatın isterseniz.
Şu resimleri hızlıca bir geçerken
Peki.
bunlar bu ülkede yapıldı mı? Yaşadık mı bunları?
Neydi bu haber? Gerekirse silah bile kullanırız haberi.
Genel askerin beyanatıydı 28 Şubat
28 Şubat'ta.
28
döneminde.
Evet.
Şubat'ta.
Hemen arkasına gelelim.
Bunu hemen geçelim.
Hemen geçelim. Bu görüntüleri yaşadık mı?
Nedir bu?
Üniversite kapısı.
Başörtüsü meseleleri.
Evet.
Şu görüntüyü yaşadık mı?
Neydi bu, anlatalım bilmeyenler.
Yine üniversite kapısındaki kızlarımızın polis tarafından derdest edilmesi.
Başörtüsü meselesi. Yine başörtüsü eylemi.
Ey yavrum, protestoya bak. Kırıyor mu?
Peki.
Döküyor mu?
Devam ediyoruz. Bu neydi?
Aynı şekilde üniversite kapısı,
Zorla
baş açılan bir.
baş açılan. Devam ediyoruz. Sincan'da tankların yürüdüğü dönem
Devam ediyoruz.
ve ikna odaları, gaz odaları.
Kızlarımızın zorla gaz odaları.
Zorla gitmez. Evet.
İktidarın değiştirilmeye çalışıldığı Hilton'daki 9. kat ikna odaları ve devam ediyoruz. Şimdi bırakın. Şimdi okulunu birincilikle bitirmiş, diploma törenine diplomasını almak için sahneye çıkmış kızımızın başının saçlarından tutulup salonun dışına atıldığı günleri yaşadık mı?
Yaşadık.
Yaşadık. Alkol kullanmadığı için, eşinin başı örtülü olduğu için insanlar ordudan ve devlet dairelerinden atıldı mı?
Evet.
Aç kaldılar mı? Herhangi bir özel şirkete bile alınmaları yasaklandı mı?
Evet.
Çocukları aç kaldı mı? Kaldı. Bunları yaşadık.
Evet.
Allah aşkına kişilik hak ve hürriyetlerinin kısıtlanması bundan başka daha nasıl olabilir? Bu insanlardan bir kişinin bile herhangi bir şekilde devlet malına zarar verdiğini, herhangi bir şekilde polisle çatışmaya girdiğini, herhangi bir şekilde o dönemki iktidar partisi milletvekilinin polise ana avrat küfrettiğine şahit olan var mı? Taksim Meydanı'nda milletin vekili durumunda olan milletvekili kamunun düzenini sağlamakla görevli polise küfretti.
Polise ana avrat küfrediyor.
Sizi lütfen göreve davet ediyorum. Sayın Cemil Çiçek Bey'i göreve davet ediyorum. Şimdi gelelim. Hemen bitiriyorum. 26 yaşındaki Aylin hayatını kaybetti. Bir sanatçı arkadaşımız paylaşıyor. Hedef göstermemek için adını vermiyorum. Buradan kamu idarecilerini göreve çağırıyorum. 26 yaşındaki Aylin, hayatını kaybeden Aylin kim? Hemen açıklansın. Yalansa da bu adam hakkında hala niye gerekli işlem yapılmıyor? Bunun birileri cevabını versin. Ölmek için daha güzel bir gün olabilir mi? İkinci Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk şehitlerinden olmak var günün sonunda.
Şimdi bunlar herhangi birilerinin tweetleri mi yoksa kamuda...
Şehir tiyatrolarında sanatçı bir arkadaşımızın tweet'i. Adını vermiyorum, size vereceğim bunları.
Yani suç işlemeye tahrik, açık tahrik var diyor.
Size vereceğim ben adını. Bakın paylaştığı tweet.
Ya bunlar paylaşıldı zaten.
Ölmek için daha güzel bir gün olabilir mi? İkinci Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk şehitlerinden olmak var günün sonunda. Ve bir tweette mesele sadece Gezi Parkı değil arkadaş. Sen hala anlamadın mı? Hadi gel.
Evet, bu bayağı bir şöhretli bir
Şimdi
Evet.
tweet.
Bir
yine bir tane daha.
de mikrofon açık unutulduğunda söylenen var.
Maç yeni başlıyor. Devleti anlayışlı bir amca sanmayın. Bu gece Taksim'i yalnız bırakmayın. Şimdi bunları söyleyen arkadaşlarımızın birisi devlet memuru.
İstanbul Şehir Tiyatroları oyuncusu. Lütfen genel sanat yönetmeni, devlet memurunun ulu orta beyanat vermesi var mı Sayın Savcı?
Yok tabii.
Heh. Devlet şehir tiyatroları oyuncusu ve kendisi bugün küfrettiği Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı 2011'de TRT'de yüklü bir oyunculuk ücreti karşılığında dizide oynamış bir sanatçı. Yine oyuncular hakkında basın açıklaması yapan bir oyuncu bayan arkadaşımız. TRT'de 2006'da ve 2003'te.
Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Bunları okuyorsunuz ama muhtemelen seyirciler merak ediyordur. İsim vermekte
Vermeyelim. Biz vermeyelim ama bazı isimleri verelim.
hukuki bir sıkıntı var mı?
Şimdi tweet atmış kamuya, kendisi kamuya açık hale getirmişse bunu söylenmesinde bir mahsur yok.
Zaten açılmış. O zaman izleyicilerimizi aratıp bulmak yerine yormayalım Ahmet Yenilmez.
Yani gizli gizli bir şey açıklanmıyor.
Kastımız hedef göstermek de değil sadece.
Kendisi çünkü
Mesela birisi Tayfun Taliboğlu. Haziran 2008'den itibaren TRT 1'de Bamteli programı yaptı. Lütfen bütçesini açıklamaya davet ediyorum. Nasılsınız isimli bir tartışma programı yaptı aynı anda da.
Evet. Ha, bunun şeyle ilgisi? Geziyle ilgisi.
Şu anda rol modeller, yani Gezi Parkı'nda ilk başlatanlar ve davet edenler birisi Sayın Mehmet Ali Alabora, birisi Levent Üzümcü.
Evet.
Ve iktidarın satın aldı dediği ATV'de 3 yıl süren bir dizide Şebnem Hanım yüklü bir oyunculuk ücreti karşılığında rol oynamış bir arkadaşımız. İktidardan nemel anlıyorlar ya.
Dizi neydi?
Elveda Rumeli. Şimdi gelelim. 2009-2010 Kültür Bakanlığı'nın özel tiyatrolara yaptığı yardım miktarları. İnternetten Güzel Sanatlar Gov.tr'den ulaşabilirler. 10. sıra AST Ankara Sanat Tiyatrosu. Sahibi kim? Rutkay Aziz. Oyunun adı Kekliği Düz Ovada Vururlar. Aldığı ücret 72.000 TL.
Yani bu devletten anlam.
72 milyar. Devlet yardımı. Dostlar Tiyatrosu. Genco Erkal. Oyunun adı Kerem gibi Yana Yana. Nazım Hikmet'e. 72 bin lira. Ben iktidardan nemalanıyorum ya. 59. sıra YSM Sanat Etkinlikleri. Oyunun adı Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez sahnelenen ve 81 vilayeti dolaşarak Türkiye Cumhuriyeti tarihinde rekor kırmış Mehmet Akif Ersoy. 27 bin lira.
O da sizin aldığınız mı?
Bu da bizim oyuna verilen. Kurt Şah olsa 2008-2009 Ankara Sanat Tiyatrosu Ölüm ve Kız 63 bin lira Rutkay Aziz'in. Dostlar Tiyatrosu Gence Erkal, oyunun adı Mars'ın Dönüşü. Biz Mehmet Akif Ersoy Dönüyor'a 27 aldık.
Marx'ın dönüşü.
Mars'ın Dönüşü 63 bin lira.
Buradan nereye varmak istiyorsun?
Bir de Yenilmez Sanat Merkezi Necip Fazıl Kısakürek para oyunu kaç almışız? 16 lira.
Buradan nereye varmak istiyorsun?
İktidar hak ve hürriyetleri kısıtlıyor ya, sanatı kısıtlıyor ya, bizi nemalıyor ya, onu ortaya koyuyor.
Bu da o zaman sizin kısıtlandığınızı gösterir. Onların
Şimdi ben burada vicdan sahibi milletimize seslenmek istiyorum. Allah aşkına tablo bu kadar ortadayken bu arkadaşlarımız ortada bir ölüm vakası yokken, şehir tiyatrolarında oyuna çıksa da çıkmasa da maaşını alıp altı maaş ikramiye alırken, dizilerde istediği gibi oynarken, devlet tiyatroları yardımından 3 katı fazla yardım alırken, kimse niye o dizide oynuyorsun diye sormazken, TRT'nin devletin kurumunda istedikleri bütçede istedikleri programları yaparken ne istiyorlar Allah aşkına? Allah azıcık vicdan verdiyse onlara ve çoluk çocukları varsa, kardeşleri varsa bu milleti lise yaşındaki çocukları, ilkokul çocuklarını Sarıyer'de sokağa sürüyorlar. Bugün Beşiktaş meydanında lise 1-2. Sınıf öğrencileri var. Vicdana davet ediyorum. Şu anda kuvvetli ihtimal hepsi çiçek barda rakı içiyordur. Viski yudumluyordur. Bu tezgahı bu millet gördü. Ey milletim! Lütfen çocuklarınızı evinize çağırın. Tablo bildiğiniz gibi değil. Ve burada ben daha tahrik etmek istemiyorum. Çünkü şu anda belge de sunsanız, doğruları da söyleseniz gözü kararmış bir tablo var ortada. Lütfen anne ve babalar, çocuklarınız bir gidişata malzeme yapılmak isteniyor. Bir ateşe odun olarak kullanılmak isteniyor. Buna mani olun. Bir de bir tartışma.